Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. <laughs> Nasıl böyle za derken böyle bir hani böyle gırtlaktan böyle boğazdan değil mi?
Boğazdan. Çocuğuna bağırırken ki o şey oluyor ya.
Çocuğun derken he, ablam mı yapıyor?
Ablam öyle yapıyor ya benim.
Ben ne bileyim belki bizim de çocuğumuz olur biz de ona bağırırız diye ben manifest yaptın sandım aşkım.
Ablam. <laughs>
Kötü mü olurdu şurada arkada bebek koltuğu olsa?
Aşkım sen de onun yanında olurdun şu an.
Olayım. Olayım. Sen onun yanında ol ben süreyim ya da.
Sen onun yanında ol, ben süreyim.
Tamam olur. Olur.
<laughs> Hayır.
<laughs> Arkadaşlar biz bugün birbirimize hediye alacağız. Aleyna dedi ki ben bugün alışveriş videosu çekmek istiyorum. Evet dedi, artık ne olur alışverişe gidelim dedi. Ben seni dedi bir mağazaya götüreyim, sen de benim mağazaya götür dedi. Ama dedi kendi istediklerimizi alalım içeride dedi. Ben de tamam dedim. O zaman ben seni nereye götüreceğimi söyleyeyim, açıklayayım mı? Hiç risk almak istemedim. Hiç böyle sonradan senin pişman olabileceğin bir mağazada olsun istemedim. Yani basit düşündüm. Seni gratis'e götüreceğim.
Olur.
Yani aşkım.
<laughs> Söylemeyeceğim. Aşkım ben gratis'e götür ondan sonra söyle.
Ben gratis'e götür.
Bir yana gratis'e götür. <laughs> Ondan sonra.
Sen ben gratis'e götürünce sen beni <laughs> ondan sonra <laughs> kim ödeyecek bunları?
De tamam. Benimkini sen ödeyeceksin, seninkini ben ödeyeceğim.
Tamam.
Anlaştık.
Ama benim ne alacağıma sen mi karar vereceksin?
Hayır, seni götüreceğim yere ben karar vereceğim. Sen oradan ne alacaksan alacaksın.
İstediğim her şeyi alabilecek miyim?
Evet.
Üzülürsün.
Sen daha çok üzülürsün.
Niye?
Üzülürsün aşkım.
Şöyle yapalım. Dur. Mağazaları onaylayalım.
Ha, tamam.
Tamam mı? Senin ne alacağına ben karar vereyim. Yani senin hediyene sen karar verme. Ben karar vereyim.
Aşkım sen kendine bir şey alacaksın, ben kendime bir şey alacağım.
Tamam işte bana alınacak şeye sen karar ver.
Zaten öyle yapacağız ya.
Dur bekle. Buradan sağa git şu açıkta bir yer bulursan.
Neden? Burada nerede yer var?
Tamam git.
5 kişilik.
Tamam git. Dur şimdi anlamadım. Aşkım ben seni gratis'e götüreceğim. Gratisten.
Aşkım bak sen gratis'e götüreceğim dedin ya.
Beynim nerede benim?
<laughs> Evet. Sen dedin ya bana hani gratis'e götüreceğim seni.
Al dedi git dedi çocukların dedin.
Onu sen seçtin.
Tamam.
Ben de nereye gideceğimizi, ay senin nereye gideceğini, ne alacağını ben seçeceğim. Of nereye gidip bak şimdi mesela ben seni şeye götüreceğim.
Ha dur. Neye götüreceğim?
Örnek veriyorum. LC'ye götüreceğim.
Tamam.
Ne alacağını sen seçeceksin. Sen beni gratis'e götüreceksin. Ne alacağımı ben seçeceğim.
Aşkım.
Aşkım ya. Evet de çok değişik bir video bak.
Tamam.
Tamam mı?
Zorla birbirimize hediye seçtiriyoruz gibi, zorla böyle birbirimize hediye aldık gibi bir video değil mi?
Hayır sen bana bir şey alıyorsun, ben sana bir şey alıyorum. Hediye değil ki bu.
Aleyna seçtiyse bu videoyu vardır bildiği arkadaşlar. Siz de hemen şey yapmayın. İstiyor kız, yapacağım.
Yap.
Yaptım.
Yapmak zorunda.
Hadi gidiyoruz. Nereye önce gratis'e mi?
Dur bacım bir dakika.
Ben bir gratis'e gideyim de batayım geleyim o zaman. Evet Aleyna'nın geldik gratis'e.
%70 indirim var.
Allah her şey elindeki her şeyi fırlatıp şimdi alışveriş yapacağım.
Sepetimi de aldım. Sepetimi de aldım.
Ne alacaksın? İlk aldığın şeyi bir göster. Bizim evimiz pis mi kokuyor?
Hayır ya. Ne öyle diyorsun? Aşkım 83 lira.
Kaç lira diyor?
83 lira diyor.
Ne o?
Pencil.
Pencil. Niye kalem demek zoruna gitti?
Aşkım öyle yazmışlar.
Ne pencil'ı?
<laughs>
Ne?
Göz penseli.
Arkadaşlar göz pencil alacağız. Bir göz pencil'ı bunu alamayacağız.
Onu alamayacağım.
Niye? Paramız mı yok?
Bunu alacağız. Hayır, rengini beğendim ben.
Ha, göz pencil'ı.
Burası ne?
Burası. Aleyna buraya gelince Türkçe konuşmayı unuttuk. <laughs> Bu da bir pencil.
Aa bak bir. Bu bir pencil, göz pencil'ı.
Alacak mısın onu da? Allah'ım her şeyi koyuyor çantası.
Aşkım bu pencil'ımı alayım, bu pencil'ımı.
Sen bu indirimi bilip alışverişi rahat rahat yapabilmek için mi bana böyle bir video çekelim dedin? Doğruyu söyle aşkım.
Aşkım evet. <laughs>
Ben de sanıyorum karım bana hediye almak istiyor. O ne?
Başka marka.
Başka bir pencil.
Göz açıcısı aşkım.
Kırıcısın. Ya geçen bana gitti dedi ki, şimdi makyaj yapıyor bir yandan da benimle sohbet ediyor arkadaşlar. Şimdi bak dedi bu fondöten dedi cildimi dedi koyulaştırdı dedi. Şimdi bunu dedi göz altıma süreceğim. Sence neden dedi. Hani şimdi o koyulaştırdığı için ben de koyuluğu giderecek diye açıcı mı dedim.
Oy.
Güldü benimle dalga geçti. Hayır kapatıcı dedi. Şimdi madem koyu bir şey sürdün onu açmak için nasıl kapatıcı sürersin? Bunu sorguladım.
Aa.
Yine bir pencil.
<laughs> Aşkım senin sevdiğin renk.
Ben de kendime bir şeyler bakmaya gideyim mi? Bir şeyler bulayım. Duydunuz mu bilmiyorum ama giderken beni rahat bırak dedi. Sen de benim cüzdanımı rahat bırak o zaman kardeşim. Ben ne alabilirim ki buradan kendime? Kese mi alsam, duş kesesi hani şampiyon. Hiç gel şampuana şampiyon derdim. Nemlendiricim var. Ben kendime uygun pencil bulamadım.
Gel ben birlikte bulalım.
<laughs> Aşkım ben bir şey bulamadım kendime. Yürü hadi.
Gel aşkım.
Kol altı teremici ped. Aa öyle şey mi olur?
Niye olmayacak?
Kol altı teremiyor. Şey takviye gıdalar da var. Benim ihtiyacım yok. Benim takviye gıdam yanımda.
Saçla ilgili bir şey alacağım ben.
Ne yapacaksın?
Saç küpesi bakıyorum.
Saç neyi?
Küpesi.
Besi.
Ama yok galiba.
Yokmuş. Olur.
Bir de makyaj videosu çekmek istiyorum.
Ne bu?
Kafamı böyle süsleyeyim mi?
Al onu eve gidince yapalım.
Yapalım mı?
Al yapalım. Ama ben yapacağım.
Hadi yapalım.
Hiçbir şeye karışmayacaksın.
Aşkım o zaman dur şunu alayım.
<laughs> Tamam al sen yap tamam. Ne buldun?
Hayvan maskesi yapalım.
Ne?
Hayvan maskesi suratımıza.
Bana o zaman iyi bir hayvan. Hani kaplan.
Kendime de kestireceğim.
Tavşan.
Tavşan mı bu? Çalıköy'de dur.
Bir tane de köpek neyim al? <laughs> Da sevmediğimiz arkadaşımızın suratına yapıştırırız. Beauty Blender'ın var mı?
Var.
Tamam. Adını doğru telaffuz edip ne işe yaradığını tek bildiğim ürün o. O yüzden onu sordum. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Gözlük ihtiyacımız var mı?
Ben bir kere şey aldım.
Gözlük ihtiyacımız var mı?
Yok ben bir kere aldım.
O zaman niye bakıyoruz? Ne o?
Geçici vücut dövmesi. Babana yaptıralım mı?
Babama.
Sen yapıp babana gösterelim mi?
Harbi mi?
Evet.
Al.
Alıyorum.
Al al. Bir de babama gösteririz.
Aa.
Mantıklı. Merhaba.
İyi mi?
Çok iyi, yaratıcı. Sen bana benzemeye başladın iyice. Bakın bakın benim aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Geçen senin çantaya ne dökmüştün? Makyaj temizleme suyu. Al onu gördüm.
Aa aşkım sen benim biriciğimsin.
Bizi masrafa sokmuştu da ondan bir sinirlendim onu.
Aşkım o 100 lira olmuş.
Al al. 2 tane al.
İndirime gir.
5 tane al. Ne akıyor yine bak.
Tut bir.
Kız şimdi aldık ya. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz?
Bir poşet mutluluk.
<laughs>
Bir poşet mutluluk. Yani ben olsam ben de keyifli hissederdim aşkım.
Aşkım peki sen şu an nereye gitmek isterdin?
Para kazanabileceğim bir yere.
<laughs>
<laughs> Harcadıklarımı geri alabileceğim bir yere.
Hayır, ben alacağım şimdi.
Sen beni nereye götüreceksin söylemedin, söyleyeceğim dedi.
Söyleyeceğim.
Söyle.
Aşkım ben seni... Bir dakika. Sen nereye gitmek isterdin?
Ben bir yere gitmek istemem. Ben eve gitmek isterim.
Ama ben para harcayacağım.
Senin harcadığın parayı kim ödeyecek?
<laughs> Ben seni bir elektronik mağazasına götüreceğim.
Geldik. Buraya getireceğim.
Evet, nereden bildin?
Çünkü elektrik mağazasının önüne geldik.
Evet.
Belki burada çalışıyor.
Aa, belki burada mı çalışıyor?
Ha.
Bu AVM'de miydi?
Kinaye yapma.
<laughs> Bu AVM'de miydi?
Hadi gel bakalım Berk'in yanına gidelim. Ben buradan ne alacağım?
Ne istiyorsan onu.
Ne istiyorsam. <laughs> Robot süpürgeye doğru götürüyorsun beni.
<laughs> Aşk. <laughs> Neyse.
<laughs> Bizim süpürgemiz yok mu?
Var ama böyle eksisi yok. Ben seçebilir miyim sana alacağım bir şeyi?
Seç.
Senin istediğin bir şey ama.
Tamam seç. Dur ben Berke'yi bir öpeyim ya. Canım ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Beni gördüğün için mutlu musun?
Tabii ki.
De çok mutluyum.
De çok
<laughs> Arkadaşlar Berke benim 8-9 yıllık arkadaşım. Ta o kafede beraber ben buraya fotoğraf halay videomuzu ekleyeyim mi?
çok hoş olmaz da.
Ekleyeyim be.
Ekle, ekle.
Ekleyeyim ya. Hoş bulduk reis, merhaba.
Ekle.
Kanka biz dolanalım geliyorsun.
Aşkım gel şu tarafa.
Gel bir gel. Gel şöyle.
Gezelim.
Nereye?
Şuraya bir gezelim.
Bana ne alacaksın?
Gel.
Elimi bırak.
<laughs> Gel.
Kendimi küçük çocuk gibi hissediyorum.
Gel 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 şuraya. Sen uzun süredir ne istiyorsun?
He, sen bana MacBook mu alacaksın?
Aşkım niye anlıyorsun hemen?
Bilgisayarların önünde gezdiriyorsun beni. Sen uzun süredir ne istiyorsun diyorsun.
<laughs>
Ben uzun süredir robot süpürge istiyorum ama bilgisayar... <laughs> He.
Hayır, belki de buradan gidiliyordur o yola.
Hı. Bilgisayar mı alacaksın?
Ne istiyorsun? Evet.
Ya şimdi saçma, benim aldığım şeylerin tutarıyla senin aldığın şeylerin tutarı arasında bir 50 kat falan fark var.
Aşkım sonra kullanırım ben o bütçemi işte.
He. Ciddi mi?
Ha şuradaymış ya. Aşkım şu an duygularımla oynamaya gelmedim buraya. Sana bilgisayar almaya geldim. <laughs> Ciddi misin diyor. Gel ya.
Almaya kalırsak ben her gün YouTube videosu atmak zorunda kalırım. Sen de her gün videosu çekmek zorunda kalırsın.
O zaman almayalım, çık.
Harbi alacağız mı?
Çık çık almayalım o zaman.
Mac mi alacağız mı?
Nerede çıkıyor ya?
<laughs> Dur ben videodayız diye duygularımı net belli edemiyorum.
Çıkıyor aşkım lütfen ne alalım. <laughs>
<laughs> Alalım o zaman, çıkınca şey yapalım. Heyecanlandım, elim ayağım birbirine dolandı.
Hadi alalım.
Tamam hadi. Harbi Aleyna bana bilgisayar alıyor ya.
Sana bir şey diyeceğim. Ben Berke'yle zaten konuştum. O yüzden bu AVM'ye geldik.
Niye?
Çünkü senin doğum günü hediyeni alıyoruz şu an.
Ben gidiyorum.
Bir şey diyeceğim. Sana doğum günü hediyesi alırken ben bir de gratis'ten alışveriş yaptım.
Sen aslında ben doğduğum için kendine de mi hediye aldın?
<laughs> Evet aşkım ya.
Aşkım ama ben dedim hediye hediye istemiyorum diye.
Dyson almam. Dyson değilmiş ki o. <laughs> Allah'ım çık hayatım.
Doğum günü hediyesi mi?
Doğum günü hediyesi.
Aşkım.
Sana robot süpürge alacağım.
Ama kadın, <laughs> erkekler alıyor ya kadınlara.
Kendimi şu ütü masasının üstüne atacağım şimdi.
Aşkım bak bu el ütüsü.
Hı.
Bunu böyle yatayda kullanabiliyorsun.
Bizim el ütümüz var. Normal iki ütümüz de var. Ama bundanımız yok.
El ütümüz var. El ütümüz var ama bundanımız yok.
Tabii. Ondanımız da olsun.
Heh.
Bizim bu renk ütümüz de yok. O renk ütü de alalım mı? Helal. Helal ya. Tamam.
Nefes alamadım.
Şimdi ne yapacağız biz?
Hı?
Ne yapacağız şimdi?
Bilgisayar alacağız aşkım hadi.
Robot süpürge almayacağız mı?
Hayır şaka yaptım.
Valla.
Hadi gidelim bilgisayarını alalım.
Gel hadi. Gel hadi sen aç gel.
Evet şimdi.
Aç.
Hadi sen ne diyorsun sen?
Tamam. Şey diyeceğim sandın değil mi? Hayır sen aç falan.
Bugün çekmedim.
Sadece çiziği, kırığı, vırtı zırtı var mı diye bakacağız.
Aynen, genel kontrol.
Yoksa geri kalan hepsini evde. Biz ürünü güzelce kontrol edelim geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz ödeme kısmını bitirdiğimizde saat 8.30 falandı. Üşenmeyeceğim, hiç çekinmeyeceğim, size saati göstereceğim. 3.55'e kadar ne mi yaptık? Tam eve gelecektik, video çekecektik. Mevoş hastalanmış. 4-5 saat aciller, aciller, serumlar, serumlar, serumlar.
Sürümler sürümler. Çocuğa serum verdiler.
Sonra Aleynanın annesine gittik. Ettik. Yani normalde aklımızdaki planı uygulayamadığımız için saat 4'te videonun devamını çekiyoruz ama bizde enerji biter mi bitmez. Şimdi enerji iki şey sormak istiyorum.
3 şey sor.
Tamam, 3 şey sorayım. Bir, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Tamam, geriye 2 soru kaldı.
Aşkım mutlu musun ya?
Nereden? Çok mutluyum ha.
Mutlu musun? Ya sarıl o zaman bana.
Nereden esti bana bilgisayar almak doğum günü?
Aşkım ya geçen biz şey aldık ya sana.
O konuya hiç girme.
Tablet aldık. Videolarını yapabilirsin, her yerde yapabilirsin diye.
Benim kullandığım program iPad'e uyumlu değildi.
Bir üzülüyor, bir üzülüyor bir aydır.
Çok üzüldüm.
Bir aydır ona üzülüyor. Kafayı ona takıyor.
Çok üzüldüm.
Çok üzüldüm ben de.
Tamam.
Kocamın üzülmesine çok üzüldüm.
Ben de çok mutlu oldum. Bir şeyi merak ediyorum ama.
Hı.
Şimdi evet, bu hediyeyi videoya dökmek güzel. Güzel. Ben de böyleyim biliyorsun, her şeyi videoya dökerim. Kendine niye pay çıkardın?
<laughs> Gratis indirim varmış.
Neden?
Her şey karşılıklı olsun diye.
Şimdi arkadaşlar size gösteriyorum. Hazır mısınız? Bu nedir? Bir adet makyaj temizleme pamuğu. Bir adet koku. Aleynanın koku bağımlılığı var.
Evet, temiz koku. Bayılırım.
Ondan sonra bir adet panda maskesi.
Ondan bir adet yok.
Bir adet makyaj temizleme suyu. Aleyna genelde bunu tatil dönüşü bavulun içine boşaltır.
<laughs> Dur şurada.
Beni yine masrafa sokar.
Bu tamdı.
Bir adet ikinci makyaj temizleme şeysi. Suyu.
Stok yap dedi kocam.
Dövme. Saç şeysi. Neydi? Neyisi? Sonra bir adet ne almışız?
Taç.
7 saniyede besleyici onarıcı bakım. 7 saniye sonra yıkıyoruz o zaman. Bundan ikincisi. Burada bir tane rujumuz var.
Ama rengine bakın.
Burada bir tane pencil.
<laughs> Bunu gözlerinizin içine sürünce güzel oluyor.
Burada ikinci pencil.
Bu da gözünün altınıza sürünce.
Burada likit ruj. Şaka şaka.
Ruj değil o.
Ruj ya, allık.
Allık o.
Aşkım senin allığa ihtiyacın yok kocana.
Aşkım allığımı ben düşürmüştüm. O da çok pahalı olmuş. O yüzden bunu aldım.
Bu senin allığın değil, başka bir allık mı?
Deneyeceğim. Hı hı, deneyeceğim.
Bu da Aleynanın açıcısı. Kapatıcı değil, açıcı. <laughs> Anlattım, biliyorlar ve bana hak veriyorlar.
<laughs> Açıcı.
Bu da diğer maskemiz. Yani bitti bitti.
Aşkım bitti mi?
İçindeki fiş <gasps> çıkarma.
<laughs>
Burada Aleyna bana hediye alırken benim de ona hediye almamı istediği için böyle bir plan yapmış. Strateji güzel bir hamle bu arada.
Video çekiyorduk ama videomuzun amacı oydu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şimdi zaten bunun yanında, bak bunun yanında diğerleri şey.
Gelelim asıl mevzumuza. Çorap değil mi bunlar?
<laughs>
Yani bunun yanında çorap bunlar. <laughs>
Kesinlikle katılıyorum. Çok mutlu, çok şanslıyım ya. Vallahi.
Çok şanslısın. Evet, çoraba bak.
Biraz da şeysin sen sanki böyle egoistsin ha.
Çok şanslısın. Ben daha şanslıyım.
Hadi aç bilgisayarı, bilgisayar, al bilgisayarı.
Aşkım senin bilgisayarın bana niye açtırıyorsun?
Bu ikimizin bilgisayarı ama. Bir tane kablomuz var. Evimiz zaten kablo dolu. Ben size 2 günde bir video atmaz mıyım?
Atmazsın.
<laughs> Aşkım deme öyle, atarım.
<laughs> Kendin atarsın aşkım. Beni karıştırma bu işe.
Sen belki şey diyeceksin biliyor musun bir süre sonra, aşkım ya keşke o bilgisayarı almasaydım. Çok video çekiyoruz artık yeter.
İşte o yüzden aşkım sen de var.
Bana sürekli şaka yapıyorsun artık yeter falan diyebilirsin yani.
Aşkım ama şaka videosu çek diye mi aldım?
Önemli olan hediye değildir.
Nedir?
Hediyenin kullanım amacıdır. Mesela benim gözümde şu an sen kendine şaka videosu çekilmesini istediğin için bana bu hediyeyi aldın.
Aşkım ya gidelim iade edelim.
Acaba çorap mı bu?
Çorap bu artık benim gözümde.
<laughs>
Şaka varsa işimizde bu çorap.
macOS, VoiceOver adlı yerleşik bir ekran okuyucu
<laughs> Ay çok hastayım bir de
Allah
içerir.
güldürüyor beni.
senin canını almasın git.
VoiceOver'ı nasıl kullanacağınızı
<laughs> Diye gülüyorum.
Sus.
biliyorsanız, şimdi VoiceOver
Bacım.
Yapay zeka.
dinleyici, Voice.
Sus. Sana söz hakkı verdik mi?
Aa, saygısızlık.
Çorap.
<laughs> Bunun ismi çorap mı artık?
Artık onun ismi çorap. <laughs>
<laughs> Çorabımızı getirin. Aşkım çorabımı getirir misin? <laughs>
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çünkü beğendim. Ben çok beğendim.
Aşkım iyi ki doğdun bu arada.
Sadece çok fazla tepkimi, mutluluğumu yansıtamıyorum ama videoda değilken yansıttım. Bağırdım arabanın içinde. <laughs> Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Kendinize
Yorumlara iyi ki doğdun Mevlüt yazar mısınız?
iyi bakın.